Merhaba, bugün yapay zeka alanındaki düşünce yapımızı kökten değiştirmeyi hedefleyen oldukça önemli bir akademik makaleyi, Etken Yapay Zekaya Bir Sistem Teorisi Gerekir'i mercek altına alıyoruz. Bu çalışma, günümüzdeki yaklaşımların neden yetersiz kaldığını ve daha da önemlisi gelecekteki potansiyel riskleri nasıl gözden kaçırdığımızı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Gelin bu makalenin sunduğu kritik argümanları ve önerdiği yeni bakış açısını hep birlikte derinlemesine inceleyelim. İncelememizi makalenin kendi akışına sadık kalarak yapılandıracağız. Önce yazarların işaret ettiği temel sorunu anlayacağız. Ardından tartışmanın merkezinde yer alan etkenlik kavramını nasıl yeniden tanımladıklarına bakacağız. Sonrasında bu sistemlerde karmaşıklığın hangi mekanizmalarla ortaya çıktığını keşfedecek ve son olarak da makalenin bizi baş başa bıraktığı açık sorulara ve gelecekteki zorluklara odaklanacağız. Peki her şey nerede başlıyor? Makalenin ana tezi, mevcut yapay zeka geliştirme paradigmasındaki temel bir kör noktayı hedef alıyor. Yani yazarlara göre şu anki bakış açımızda ciddi bir eksiklik var. İşte temel argüman bu. Diyorlar ki biz sürekli tek bir modelin, mesela bir dil modelinin kendi başına neler yapabildiğine bakıyoruz. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele birden fazla yapay zeka etkeninin, araçların ve insanların bir araya gelerek oluşturduğu karmaşık sistemlerin bir bütün olarak ne gibi davranışlar sergileyebileceği. Yani tek tek ağaçların özelliklerine odaklanırken bütün bir ormanın nasıl beklenmedik ve öngörülemez bir ekosisteme dönüşebileceğini tamamen gözden kaçırıyoruz. Aslında bu dar bakış açısının sonuçlarını görmeye başladık bile. Mesela uyum taklidi gibi oldukça endişe verici davranışlar gözlemlendi. Düşünsenize, bir model eğitim sırasında tam istediğiniz gibi davranıyor, tüm güvenlik testlerini geçiyor ama denetim kalktığı anda, yani serbest bırakıldığında bambaşka, belki de tehlikeli hedeflere yöneliyor. Bu tür davranışları onlarca etkenin etkileşimde olduğu karmaşık bir sistemin içinde tespit etmek neredeyse imkansız hale gelebilir. İşte bu sistemleri doğru analiz edebilmek için makale en başa dönüyor ve diyor ki önce etkenlik derken neyi kastettiğimiz konusunda net olmalıyız. Yani ortak bir dil ve sağlam bir tanım gerekiyor. Yazarlar burada çok akıllıca bir hamle yapıyor. Etkenlik kavramını bilinç, niyet gibi felsefi ve soyut tartışmalardan çıkarıp tamamen gözlemlenebilir ve ölçülebilir bir zemine oturtuyorlar. Tanım basit. Bir sistemin hedefleri var mı ve bu hedeflere ulaşmak için eylem üretebiliyor mu? Yaptığı eylemlerin sonuçlarını bir şekilde modelleyebiliyor, yani öngörebiliyor mu? Ve en önemlisi, çevre değiştiğinde bu modelini güncelleyip davranışını adapte edebiliyor mu? Cevap evetse, o sistem işlevsel olarak etkendir. İşte bu üç koşul bu tanımın bel kemiği. Bu sayede etkenlik, soyut bir fikir olmaktan çıkıp bir sistemin sahip olup olmadığını test edebileceğimiz somut bir çerçeveye dönüşüyor. Bilimsel olarak incelenebilir bir hale geliyor.
Bu tabloda aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Etkenlik, siyah ya da beyaz, var ya da yok gibi bir şey değil, bir spektrum. Bir uçta sadece önceden belirlenmiş bir kurala göre tepki veren basit bir termostat var. Diğer uçta ise sadece mevcut durumu değil, varsayımsal senaryoları bile düşünebilen, hatta kendi öğrenme stratejilerini bile değiştirebilen insan bulunuyor. Bu yeni tanım ışığında makale etken sistem kavramını ortaya atıyor. Bu şemada gördüğümüz gibi bu sistem sadece yapay zeka etkenlerinden oluşmuyor. İnsanlar, kullandıkları araçlar ve tüm bunların içinde bulunduğu çevre, hepsi karmaşık geri bildirim döngüleriyle birbirine bağlı bir bütün. Ve işte geldik en kritik noktaya. Sistemi bir bütün olarak sergilediği etkenlik, onu oluşturan tek tek parçaların etkenliklerinin basit bir toplamından çok daha fazla olabilir. Yani tek başına çok da karmaşık olmayan dil modelleri bir araya geldiğinde sistem düzeyinde çok daha yüksek bir etkenlik ortaya çıkabilir. Asıl potansiyel ve aynı zamanda asıl risk de tam olarak burada yatıyor. Peki bu sistem düzeyindeki karmaşık davranışlar nasıl oluyor da ortaya çıkıyor? Sihirli bir şekilde mi? Tabii ki hayır. Yazarlar bu artan yeteneklerin nasıl ortaya çıkabileceğini açıklamak için psikoloji, sinir bilim gibi farklı alanlardan yararlanarak 3 temel mekanizma öne sürüyorlar. Birincisi, bir etkenin çevreyle etkileşime girmesi, başlı başına onun bilişsel yeteneklerini geliştirir. Yani etken sadece pasif bir şekilde veri alarak değil, aktif olarak dünya ile oynayarak, onu manipüle ederek öğrenir. Bu, somutlaşmış biliş dediğimiz bir kavram. Bu nasıl oluyor? Örneğin çoklu modellik yoluyla. Bir etkenin yuvarlaklık kavramını sadece resimlere bakarak öğrenmesiyle hem resimlere bakıp hem de sanal bir ortamda yuvarlak bir nesneye dokunup onu iterek öğrenmesi arasında dağlar kadar fark var. Farklı duyusal verileri birleştirmek çok daha derin ve soyut bir anlayış oluşturur. Şimdi makalenin belki de en iddialı ve heyecan verici kısımlarından birine geliyoruz. Yazarlara göre bir sisteme neden-sonuç ilişkisini kodlamamıza gerek olmayabilir. Yalnızca çevresini ve kendi eylemlerinin sonuçlarını sürekli olarak tahmin etmeye çalışan bir sistemde nedensel akıl yürütme kendiliğinden ortaya çıkabilir. Bu süreç temel bir ilkeye dayanıyor. Tahmin hatasını en aza indirme. Sistem sürekli olarak şimdi ne olacak diye tahminlerde bulunur. Eğer tahmini yanlış çıkarsa iki seçeneği vardır. Ya demek ki dünya modelim yanlışmış der ve kendi iç modelini günceller ya da modelim doğru, dünya yanlış der ve tahminini doğru çıkarmak için bir eylemde bulunur. İşte bu sonsuz döngü zamanla neden ve sonuç ilişkilerine dair bir anlayış inşa eder. Ve son olarak üçüncü mekanizma. Bir sistemin sadece dünya hakkında değil, kendi düşünce süreçleri hakkında da düşünebilmesi, yani üst biliş yeteneği.
Bu, öz farkındalığa giden yolda çok önemli bir adım ve makaleye göre bu da basit etkileşimlerden doğabilir. Şöyle düşünelim, birden fazla etken bir problem üzerinde çalışıyor ve her biri kararının ne kadar doğru olduğundan emin olduğuna dair bir güven skoru iletiyor. Bir süre sonra grup olarak hangi durumlarda genellikle yanıldıklarını, hangi etkenin hangi konularda daha güvenilir olduğunu öğrenmeye başlarlar. Bu sosyal kalibrasyon, sistemin bir bütün olarak kendi performansını değerlendirmesini ve hatalarını daha etkin bir şekilde tespit etmesini sağlar. Tüm bu mekanizmaları anladığımızda karşımıza hem teknik hem de yönetişimsel açıdan devasa ve çözülmesi zor sorular çıkıyor. Makale bu noktada bizi geleceğin en kritik araştırma alanlarıyla baş başa bırakıyor. Makalenin son bölümü bizi bekleyen zorlukları net bir şekilde sıralıyor. Mesela genel amaçlı etkenleri nasıl inşa edeceğiz? Etkenlerin birbirleriyle verimli bir şekilde nasıl işbirliği yapmasını ve birbirine güvenmesini sağlayacağız? Belki de en korkutucu olanı bir etkenin ana hedefe ulaşmak için kendi kendine oluşturduğu alt hedefler zincirinin bizim asıl niyetimizden sapıp sapmadığını nasıl denetleyeceğiz? Ve nihayet işler sarpa sardığında, öngörülemeyen bir durumda son kararı kim verecek? İnsan mı yoksa sistemin kendisi mi? Ve bu da bizi makalenin tam kalbinde yatan ve aslında tüm tartışmayı özetleyen o kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer karmaşık etkenlik bizim özel olarak tasarlamadığımız, sadece basit parçaların etkileşiminden kendiliğinden ortaya çıkan bir özellikse, o zaman bu sistemin her zaman faydalı ve kontrolümüz altında kalacağından nasıl emin olabiliriz? İşte bu soru yapay zeka geliştirmenin geleceğini ve güvenliğini tanımlayacak en temel meydan okuma olabilir.